Maya Beach'e doğru gidiyoruz şu anda. Çok güzel bir yer. Ya inanılmaz böyle incecik kumları var. Böyle alanlar var. Bir Maya Beach'i görelim. Sonrasında devam edeceğiz. Nereyi çekeceğimi şaşırdım.
Ağaçların kökleri çok ilginç değil mi?
Arkadakiler de sıkıştırıyor. Ağaçların kökleri normalde yere doğru dallanmış gibi. Değil mi?
Evet.
Dur. Bakın yerde de böyle aynı trafikteki gibi soldan gidiyoruz. Sağdan da dönenler var. Gel aşkım şöyle geç. Çok güzel bitkiler var. Şu anda Maya Beach'e çıkmak üzereyiz. Burası dünyaca meşhur bir plaj. Biz Alp, Andaman, Leisure, Phuket ile geldik, Alp'le. Şimdi şuradan bir yani bu kadar ince kum, değil mi?
Çok ince bir kum var. Harika görünüyor.
Şimdi size ortamı bir göstermek istiyorum.
Maya Bay'dan ayrılıyoruz. Burası muhteşemdi gerçekten. Buraya yani sadece bu kadar güzel bir plajda yüzmeye izin vermiyorlar. Tek problem o aslında. Doğa harikası bir yer burası. Phi Phi Adaları'nın en büyüğüne gidiyoruz. Burada sadece küçük bir fotoğraf molası verdik. Sonra devam edeceğiz. Evet. Neden Monkey Adası? Bakın şu tam kayanın üzerinde maymunlar var. İnsanlar yüzüyor ve onun hemen üstten onlara bakıyorlar. <laughs> Birçok maymun var şu anda. Kayalara tırmanmış durumdalar. Bakın şurada da bir tane var hemen. Tam karşıda. Çok güzel maymunlar var.
Şu kayayı gördün mü?
Evet, gördüm.
Sanki şuradan kesilmiş ve yanına yıkılmış gibi. Çok ilginç şeyler.
Bayağı hareketli, heyecanlı bir yer.
Evet. James Bond Adası'na geldik. Oldukça ilginç, çok güzel görseli var adanın. Burada çok ilginç bir kaya olayı var. Yani yer çekiminin etkisiyle, suyun da aşındırmasıyla bir kaya diğerine yaslanmış ama böyle dümdüz bıçakla kesilmiş gibi çok ilginç görünüyor. Burada insanlar genelde fotoğraf çektirmek için kayada oluşan oyuklara parmaklarını sokarak şans getireceğine inandıkları hareketi yapıyorlar. Aynı zamanda burada buranın kralı, majesteleri, eşi, ailesi ve çocukları, family yazıyor zaten. Onların adına bir buralara imzalar atılmış. İşte kayaya bir oluşumun üzerine yapılar kondurulmuş. Şöyle de kayanın ismi şurada birbirine birbirine yaslandılar diye yazıyor. Türkçesi birbirine yaslandılar. Kayalar gerçekten de görülmeye değer, muhteşem.
Geldiğimiz ada James Bond adası diye geçiyor ama rehberimiz dedi ki sadece şurada gördüğümüz yer ada James Bond adası, tamamı değil. Etrafta çok fazla kireç taşından oluşmuş ada var. Fakat en ilginci bu. Zaten Tayland'ın görsellerinde de bunu görüyorsunuz sık sık. Çok ilginç bir yapı. Altta çok küçük bir yer tutuyor yüz ölçümü olarak. Çok küçük bir yere oturuyor. Yukarıya doğru hem Genişliyor hem de oldukça yüksek. Çok ilginç bir ada oluşmuş. James Bond filminde burada çekildiği için ismini James Bond olarak burası o filmden dolayı almış. Come on, come. <laughs> Evet, kanomuza yerleştik şimdi. Ne kadar güzel yerlerdeyiz ya. Dünyanın öbür ucunda muhteşem bir coğrafyadayız ve şu üzerimizdeki kayalara bakın. Bak bak yengeçlere bak.
Çok çok güzel. Gerçekten doğa harikası burası.
Mağaranın içine girdik ama üstü açık. Yazlık mağara.
Evet, teknemize geldik. Saat 3 teknemiz. Bize bir saat veriyorlar sürekli, o saatte teknemizin yanında oluyoruz.
Ve rehberimiz sürekli uyarıyor saati söylerken, bugün 15.15 diyor mesela. <laughs> Yarın değil. Onun için herkes kurallara uygun bir şekilde kimse kimseyi bekletmeden buradayız.
Okey. Selfie öz çekim çalışmaları.
<laughs> Evet, çekelim. En ucuna geldim. Biraz selfie çalışması yapıyorum. Çok güzel. Her yerde adalar, binlerce ada var burada. Ve hepsi birbirinden güzel, farklı oluşumlarla beraber muhteşem görünüyor.